Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel, kibar bir model çıkarttım sizler için. Arkadaşlar modelim de şu şekilde, gerçekten çok güzel, kibar, hoş bir model oldu. Yapımı da kolay. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Sonrasında başlangıç kısmında bir tane küçük örümcekle modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ip numaramı vereyim. dokuz yüz yetmiş numara. Çok güzel bir tonu var arkadaşlar. Yine böyle bir pudra rengi kullandım. Onun numarası da Altın Başak yüz iki numara. Şöyle bir tane de krem rengi ipim var. Evet, modelimiz dediğim gibi arkadaşlar, başlamak istediğiniz yerden bir tane örümcek yaparak modelimize başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Çok büyük değil, küçük bir örümcek çekeceğim. Şu büyüklükte olması yetiyor. Örümceğimizi yaptıktan sonra iki kez tığımın üzerine doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından ipimi kapattım. Önce bir, iki, iki ve iki olarak çıktı. Bu şekilde dörtlü bir trabzan oluşturdum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez doladım. Oluşturmuş olduğum trabzanın içinden kapatıp önce bir, sonra iki ve iki olarak çıktım. Buraya bir yuva oluşturduk arkadaşlar. Şimdi buraya trabzan işleyeceğim. Bir kez doladım yine. Önce bir, iki ve iki olarak çıktım. Yine bir trabzan oluşturdum, üçlü. Sırasıyla yapıyorum arkadaşlar buraya. dört oldu. Buradakini saymıyoruz. iki, dört, beşinciyi yapıyorum. Bir doladım. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. Toplamda altı tane bu şekilde trabzanımızı işledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimi çektim. Yazmamın ters kısmını çeviriyorum. Şuradaki ilk trabzanımızın tepesinden arkadaşlar kapatıyorum. Buradaki yuvanın içinden kapatmayacağız. Trabzanın tepesinden ipimi sabitledim şu şekilde. Tekrar düz kısmını çeviriyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez doluyorum. Oluşturmuş olduğumuz zincirimizin içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Üçlü bir trabzanımı oluşturdum. Sonrasında dört tane zincir çekip oluşturduğum trabzan arasından kapatıp kirpiğimi oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Bir kez doluyorum. Tekrar aynı yerden kapatıp önce bir, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir oluşturdum, trabzanın içinden kapattım.
Arada bir zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yine aynı yerden kapatıp önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekip oluşturduğum trabzanın arasından kapatıyorum. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Bir kez doladım. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. dört tane zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi oluşturdum. Arada bir zincir, bir kez doladım. Yine yuvamızdan sabitledim. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. dört zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi kapattım. Bir zincir çektim. Bir doluyorum. Yuvanın içinden kapattım. Önce bir, iki, iki olarak çıktım. dört zincirimle yuvamızın içinden kapattım. Toplamda burası şu an altı tane oldu arkadaşlar. Bunu yediye tamamlayacağım. Bir tane daha zincir çektim. Yine trabzanımızı oluşturduk. dört tane zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi kapattım. Evet. Toplamda yedi tane oldu burası. Şimdi burayı buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Bu şekilde kapattım. Arada bir tane tığ battısı atlayacağım arkadaşlar. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısından sabitliyorum bu şekilde. Burada şimdi tekrar örümceğimi yaptım. Tığımın üzerine iki kez doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Tekrar burada modelimize devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. Bir kez dolayıp yuvamızın içinden kapatıp önce bir, iki ve iki olarak çıktım. Bir doluyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanım. dört, beş ve altı. altı tane yaptım bu şekilde. Şimdi burada yine dokuz tane zincirimi çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Tersini yine çevirdim. Hemen şuradaki yaptığım ilk trabzanın tepesinden kapatıyorum arkadaşlar. Zincirimizin içinden değil, ilk yaptığımız trabzanın tepesinden kapattık. Düz kısmını çevirdim. üç tane zincirimi çektim. Bir doluyorum. Oluşturduğum zincirin içinden kapatıp önce bir, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Oluşturduğum trabzanın arasından kapattım. Arada bir zincir, bir doladım. Tekrar üç trabzanımı yaptım. dört zincirimi çekip kapattım. Bir zincir, bir doladım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çıktım. Bu şekilde burada yedi tane olacak şekilde arkadaşlar yaptıktan sonra modelimiz tamamlanıyor. Arada yine bir zincirimi çekiyorum. Bir kez doladım. üç trabzanımı yaptım. dört zincirle kirpiğimi oluşturduktan sonra yine arada bir zincir, bir doluyorum. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. iki, dört, altı oldu. Sonuncu yapmak için yine bir zincir çektim. Üçlü trabzanımı oluşturdum. dört zincirimle kirpiğimi kapattım arkadaşlar. Evet, burası da yine şimdi yedi tane oldu. Buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncüden kapattım. Yine üç zincir çekip bir trabzan, affedersiniz, bir tığ battısı atlayıp tekrar örümceğimi çekip modelimi anlattığım şekliyle alt kısmını tamamlayalım arkadaşlar. Bu şekilde oluştuktan sonra şimdi bir tane de çiçeğinden göstereyim. Yine pudra rengiyle devam edeceğim. İpimizi sabitleyelim.
Lobo.
İpimi sabitledim. Burada yedi zincirle oluşturduğumuz bir yuvamız vardı arkadaşlar. Buradan ipimi kapatıyorum şu şekilde sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Bu oluşturduğum yuvanın içinden altı zincirimi kapattım. Tekrar altı tane zincir. Yine aynı yerden kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir aynı yerden kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Yuvamızın içinden kapattım. beş oldu. Sonuncuyu yapıyorum. Kapattım. Toplamda altışar zincir çekerek bu şekilde altı tane de kirpik oluşturduktan sonra bir tane zincir çekip ipimi koparttım. Hemen şu iplerimizi temizleyelim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Gerçekten kibar, hoş bir model oldu. Böyle parça iplerinizi de değerlendirebileceğiniz bir model. Bu küçük motiflerle. Evet, umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.